Bizim eve neden mahkeme celbi gelir ki?
Emily, D N A testi yapılması için mahkemeden izin çıkartmış.
İyi bayramlar Sandhya.
İyi bayramlar yenge.
İyi bayramlar.
Mohit Rati siz misiniz?
Evet benim.
Talimatlara göre D N A testinizin yirmi dört saat içinde yapılması gerekiyor. Aracımız şurada. Bizimle araca kadar gelmelisiniz. Örneği orada alacağız.
Çekilin.
Hadi çekilin Bugün
Çekilsenize. Çekilsenize.
Yüzüme o kadar çok boya sürdüm ki bu kalabalıkta ne olduğunu anlayabilecek kimse yok.
Bu nasıl olabilir? Mohit test yaptırmak için araca gitmişti. Ama şimdi burada. Araçta test yaptıran çocuk Mohit değil. Hepimizin arasında burada.
Gelin. Mohit abi.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal yedi'de.